Herkese merhaba. Farklı bir videoda yine beraberiz. Bu videomda sizlerle iki ilmek ve katlarından yapılan bir örgü modeli göstereceğim. Dediğim gibi modelimiz iki ilmek ve katlarından yapılıyor. İstediğimiz kalınlıkta şiş ve ip kullanabiliyoruz ama ipimizin ve şişimizin kalınlığının birbirine denk olması gerekiyor. Eğer denk gelmezse, yani birinden birisi kalın olursa diyeyim, örgümüz yan gidebiliyor arkadaşlar. O yüzden ipimizin ve şişimizin kalınlığı birbirine denk olması gerekiyor. Modelimizin burası ön tarafı, burası da arka tarafı. Şimdi modelimiz hızlı giden bir model. Ben size on iki ilmek üzerinden göstereceğim modelin nasıl yapıldığını. E, şu andaki kullandığım ipi de söyleyeyim. Bebek yünü, e, şiş numaram da üç buçuk arkadaşlar. E, ama dediğim gibi siz ipiniz ve şişinizi orantıladığınız müddetçe istediğiniz kalınlıkta kullanabilirsiniz. Şimdi dilerseniz modelin yapılışına başlayalım. Şimdi modelimizi dediğim gibi iki ilmek ve katlarından yapacağız. Ben on iki tane ilmeğimi attım ve modelin yapımına geçiyorum. Şimdi ilk ilmeğimi arkadaşlar şöyle ters olarak ördüm. İlk ilmeğimi. Şimdi bundan sonra yaptığım bütün ilmekleri düz örer şekilde alıyorum. Bakın bir kere ördüm. Ne bunu ne de diğer ilmeği bırakıyorum. Aynı ilmeği bir kere daha örüyorum. Yani bir ilmekten iki kere dolama çıkarmış oldum ama şöyle de yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde değil de işte örerken ipinizi iki kere de dolayabilirsiniz. Arzu edenler de o şekilde yapabilir. Şimdi ben böyle yapıyorum. Bir kere ördüm. Aynı ilmeği bir kere daha ördüm. Düz olarak yapıyoruz. Bir kere ördüm. Bir kere daha ördüm. Bir kere daha ördüm. Şimdi şöyle göstereyim. Bu ilk ilmeğimiz. Bunu saymayalım. iki, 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 iki şeklinde devam ediyoruz.
Bir kere ördüm. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Bir kere ördüm. Aynı ilmeği bir kez daha ördüm. Son bir tane ilmeğimiz kalana kadar bu işleme devam ediyoruz. Bu modelimizi bebek ya da yetişkin fark etmez. Bütün modellerde kullanabilirsiniz. Gerçekten çok güzel görünen bir model. Bir kere daha ördüm. Son bir tane ilmeğim kaldı, kenar ilmeğim. Bunu da düz olarak ördüm. Şimdi geldik diğer tarafa. Modelin önünde ve arkasında aslında hep aynı işlemi tekrar ediyoruz arkadaşlar. Farklı yaptığımız hiçbir şey yok. O yüzden de e, aklınızda kalacak bir örnek. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. İpimi yine arkaya aldım. Şimdi bir ilmekten hani e, iki kere örmüştük ya, aslında iki kere dolamıştık. Şimdi bu bir, bu da iki. Şimdi bunu diğer şişime tekrar alıyorum. Şu iki ilmeğimi önce şuradan, şuradan arkadaşlar. Buradan bir kere ipimi alıyorum. Bir kere doluyorum. Daha sonra bu iki tane ilmeği şöyle beraber örüyorum. Ve bırakıyorum. Şimdi bir kere daha yapalım. İpimi arkaya aldım. Şöyle ikişer ikişer ya arkadaşlar. Bunun bir tanesini aldım. Yanındakini de aldım. İki ilmek. Bunu tekrar diğer şişime geçiriyorum. Bu iki ilmeğin şu yanından önce bir tane alıyorum. Şöyle. Bir kere doluyorum. Daha sonra da bu iki tane ilmeğimi örüyorum. Bu kadar. İpimi arkaya aldım. Bir, iki ilmek aldım. Bunu tekrar diğer şişime geçirdim. Bu iki ilmeğin hemen şöyle yanından aldım. Bir kere doladım. İkisini beraber ördüm.
Bir, iki ilmek aldım. Diğer şişime geçirdim. Hemen ikisinin şöyle yanından bir kere doladım ve beraber ördüm. Son iki ilmeğimiz diğer şişe geçirdim. Bir kere dolayıp bu iki ilmeğimi şöyle beraber ördüm. Son ilmeğimi de düz örgü yapıyorum. Modelimiz yavaş yavaş oluşmaya başladı. Şimdi bundan sonra dikkat etmemiz gereken bir yer var. Orayı özellikle göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi ilk ilmeğimizi yine boş olarak aldık. Şöyle yapalım. Şimdi biraz önceki sırada biliyorsunuz iki ilmekten üç tane ilmek çıkardık. Yani burada ilmek azaltmamız gerekiyor. Bir boşluktan aldık, bir kere doladık, bir de iki tane ilmeği beraber ördük. Yani iki ilmekten üç ilmek çıktı. Şimdi bunu azaltmamız gerekiyor. İpimizi arkaya aldık. Şu boş olarak aldığımız ilmekten hemen sonra şu ilmeğimizi şöyle düz olarak aslında ilk yaptığımız sıradaki işlemi yapacağız. Aynı ilmeği bir kere daha ördüm. Bunu bıraktım. Şimdi bu iki tane ilmeği beraber yapacağım arkadaşlar. Şöyle. Bir. Aynı iki ilmeği bir kere daha örüyorum. İki. Şu aslında zaten e, hemen anlarsınız. Şöyle alt kısmı e, ters örgü olan ilmeği tek örüyoruz. Onun yanındaki iki tane ilmeği beraber örüyoruz. Şimdi bu ilmeği tek olarak örüyorum. Bir kere daha. Yine aynı işlem, bir ilmekten şöyle iki kere örerek doluyorum ben. İki ilmeği beraber bir kere daha örüyorum. Şunu tek olarak örüyorum. Şu iki ilmeği beraber olarak örüyorum. Şu ilmeği tek örüyorum. Şu iki ilmeği beraber örüyorum.
Şu ilmeği tek olarak örüyorum. Şu iki ilmeği beraber örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz örgü olarak yapıyorum. Şimdi tekrar öbür sıramıza geçtik. İlk ilmeğimi boş aldım. İpimi arkaya aldım. bir, iki. Geri aynı şişi aldım. Önce aradan, sonra bir kere doladım ve iki ilmeği beraber ördüm. bir, iki. Diğer şişe geçirdim. İkisini beraber şöyle yan tarafından bir kere doladım. Şimdi birlikte örüyorum. bir, iki. Bir kere doladım ve ikisini beraber ördüm. bir, iki. Şöyle yandan bir kere doladım ve beraber ördüm. bir, iki. Önce yandan bir kere doladım, ikisini beraber ördüm. Sonra da kenar ilmeğimizi örerek modelimizi tamamladık. Modelimizin yapılışı böyle arkadaşlar. Burayı da göstereyim isterseniz, yine şaşırmayın. Şu e, ters olarak alt kısmı görünen ilmeği tek, bir, iki. Onun yanındaki iki tane ilmeği beraber örüyoruz. Bundan sonraki bütün işlemler aynı zaten. Bu iki ilmeği beraber. Bunu tek, bu ikisini beraber. Bunu tek, bu ikisini beraber.
Bunu tek. Bu ikisini beraber. Son ilmeğimi de tek olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Arka sırada yine e, ilk ilmeğimizi boş olarak aldıktan sonra açarak ikişer ikişer ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi gayet basit e, ve farklı güzel bir örnek arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle diğerini tekrar göstereyim size. Bu da sarı renkle yapılmış. Şöyle detaylı göstereyim. Şimdiden yapan herkese kolay gelsin. Kendinize iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.